Lan. Allah, baksanıza nasıl dönüyor Mevlana gibi, tövbe. Bu dönüyor, bu dönmüyordu. Arkadaşlar bir saniye. Prodüksiyonda ciddi hatalar var. Bir saniye. Varoluşsal olarak çektiğim bazı sancılar var. Ben sana bunu nasıl hissettirmiş olabilirim? Geldi yanağımı okşadı. Sonra dedi ki yanakların yumuşakmış. Üzgün olduğumu paylaşmakta zorlanıyorum. Acaba psikoloji okuduktan sonra bir kere daha mı cevaplasam aynı soruları? Hiç tanımadığım, sadece rüyamda bir kere gördüğüm birisini ölesiye özlüyorum. Neyse. Tabii annem benim bu videodan sonra arayacak ve diyecek neden bu kadar detaylı anlattın her şeyi. Allah'ım çok zor. Genel olarak gerçekten <laughs> ülkenin galiba %99'u kendini bok gibi hissediyor. Bunu şu an bu videoda söylüyor olmak bir tık garip gelecek. Belki bu videoda bunları açıklıyor olmam o kişi için de çok garip. Bunun en spontane ve en hani böyle prodüksiyonsuz, en şey videolarından birini çekiyorum gerçekten. Abi benim bu kamera ama çok... Kalktım, okulda bir tane şekerci vardı. Ondan şeker meker aldım. Gece de saat 12 bu arada. Kitap yazacaktım normalde ama bu videoyu çekmek istedim. Normalde sizlere vlog çekiyorum ya. Yani üniversiteye geçtiğimden beri şimdi hayatımın köklü bir değişime uğramasını bir kenara bıraktığınızda psikolojik olarak tam böyle stabil olamadığım bazı durumlar var. Özel hayatımla alakalı, insan ilişkileriyle alakalı, pek çok şeyle alakalı. Ama hani artık böyle kameranın karşısına geçip de böyle yakınmaktan da çok sıkıldım. Sanki hani çünkü o kadar büyük bir derdim yok. Sadece kendi içimde varoluşsal olarak çektiğim bazı sancılar var. Yani ve ben de artık sıkıldım böyle sürekli kameranın karşısına geçip de aa ben kendimi iyi hissetmiyorum yapıyor olmak istemiyorum. Ama yani sanki hiçbir şey yokmuş ve mükemmel bir hayat. Yani Alice Harikalar Diyarı'na inmişim gibi size üniversite vlogları çekmek istemiyorum. Çünkü gerçekten üniversite mükemmel bir ortammış ve bunu görmenizi çok istiyorum. Ama önce sizinle bu konuşmayı ve böyle bir videoyu bence yapmam gerekiyordu. Bu tarz video çekme fikrinde en büyük etkenlerden bir tanesi de imza günlerine katılıyor olmam. İmza günlerinde ya bakın sizinle kamera karşısında kurduğumuz bir ilişki var ama o imza günlerinde o şey somutlaşıyor ve ben gerçekten şunu anlıyorum. Yani bana karşı sanki ne gibi geliyor biliyor musunuz? Bu arada eğer beni ilk kez görüyorsan ve kanalımı normalde takip etmiyorsan yani sana şöyle bir uyarı yapmam gerekiyor. Bu video gerçekten aşırı sansürsüz bir video olacak. Hiçbir düşüncemi ve duygumu sansürlemediğim ve böyle rahatsız edici tipte bir video olacak. Ha ne diyordum ya? Konu yapma. Bana şey gibi geliyor. Hani mesela videoyu izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz, diyorsunuz eğlenceli kızmış falan ya da ne bileyim yani şöyleymiş böyleymiş hani beğeniyorsanız tabii ki bu iltifatlara yetiyorsunuz ama sonra geçiyorsunuz diye düşünüyordum. Ama imza günlerinde şunu fark ediyorum ki bundan çok daha derin ve daha büyük bir ilişkimiz varmış. En azından bir kesimde bu şekildeymiş yani. İmzama gelen kesimde bu şekildeymiş en azından. Dedim ki bir kere de sizin dertlerinizi dinleyeyim ya. Bir kere de ben şu kameranın karşısında yakınmayayım. Bir kere gerçekten dertleşelim. Alın pijama giydim. Bu benim pijamam. Pijamaya para vermekten nefret ederim bu arada. Sizlere bana kimseyle paylaşamadığınız dertlerinizi paylaşmanızı istedim. Burada da jelibonlarım var bu arada. Bunlar niye yesin canınız çeksin diye diyormuşum. Hayır. Bilmiyorum ya. Herkes böyle kahve mahve içiyor. Romantik romantik. <laughs> Benim hiç alakam yok. Benim canım çok jelibon çekti. Ben de böyle bir content oldu. Yani pijamada giyip content de. Bu arada hazırlık okuyorum üniversitede. Daha bölümüme geçmedim. O yüzden tüm gün İngilizce konuşuyorum. Neyse.
Şimdi milattan önce size sorduğum o soruları, yani sizden aldığım sorulara gidiyorum. Ay gerçekten de milattan önce almışım bu arada. İlkiyle başlıyorum. İsimleri kesinlikle okumayacağım bu arada ki bu tarz şeyleri paylaşırken kendinizi gergin hissetmeyin. Sanki ailemde ebeveyn onlar değilmiş ve benmişim gibi hissediyorum. Sürekli bir şeyleri tolere etmek diye kalmış ama yani Instagram'dan yazdığı için devamı çıkmamış muhtemelen. Ben bunu özellikle şeyde çok hissetmiştim. Benim ailem hiçbir zaman özellikle babam YouTube'u destekleyen bir konuda olmadı. Yani ve bana bunu hep hatırlatırdı. Ben YouTuber olmandan mutlu değilim, memnun değilim diye hep bunu hatırlatırdı. Yani tabii ilk başlarda annem de karşıydı. Dolayısıyla mesela ben onlara çok güzel olduğunu düşündüğüm bir haber vermedim. Bir yere davet ediliyorum, bir şey oluyor. Haber verdiğimde ev cenaze evine dönüyordu. Yani işte şimdi babama nasıl söyleyeceğiz, nasıl gideceğim falan gibi. Bu tarz şeyler çok yaşıyordum ve bir noktada bunları tek başıma hallediyor olmak, kendi kendime hallederim, kendi kendime yürürüm sorumluluğunu yaratmıştı. O zamandan beri de mesela şunu çok net hissediyorum. Bir şeyleri tek başınıza halletmeye alıştığınızda ve bu hayatınızda artık bir mekanizma haline geldiğinde bence bu duygu ortaya çıkıyor. Normalde aile sizi koruyan ve üstteki kişidir ya, sizi koruyup kollayan. O rolü kaybediyor ve siz sadece kendi kendinizi koruyup kollamaya başlıyorsunuz gibi oluyor. O yüzden sanki ailenizin üstlenmesi gereken rolü siz üstleniyorsunuz gibi oluyor. Yani en azından durum bende bu şekildeydi. Sana sadece şunu söyleyebilirim. Bu gençlikte, gerçi ben de gencim, şöyle öyle demeyeyim. Ay ben ne yaşlandım kendim birden. Şu zamanlarda ne kadar acı veriyorsa emin ol üniversiteye geçtikten sonra, yani artık biraz daha gerçekten kendi başına, fiziksel olarak da kendi başına kaldığında bir o kadar yararına oluyor diyeyim. Dedim. Bir tane böyle bir şey var. Sürekli arkadaşlarımlayım ama kendimi çok yalnız hissediyorum ve bunu aşamıyorum demiş biri. Bir dakika şimdi <laughs> ayaklarımı altıma koyarak kendimi yükseltmeye çalışıyorum. Ben bunu mesela şeyden olabileceğini düşünüyorum. Beklentilerle alakalı olabileceğini düşünüyorum. Ama gerçekten bence bu devirde ruhumuza ortak olacak birini bulmak çok zor. Ve bunu gerçekten edebi olsun falan diye bir kasıntı halde söylemiyorum. Sürekli insanlara şu şekilde yaklaşıyordum. Mesela diyelim ki birinin bana karşı düşüncesizce bir şey yaptığını düşünüyorum. Ve hemen aklıma şu düşünce geliyordu o dönemlerde. Diyordum ki ya ben ona bunu bu şekilde yapardım. O neden öyle yapmadı? Ama sonra şunu fark ettim. Hepimizin gerçekten birbiriyle iletişim kurma şekilleri ve birbirimizden beklediği şeyler çok farklı. Artık insanlar bir noktada hatalı ya da hatasız, yanlış ya da doğru diye ayırt etmeyi bıraktım. Belli şeyler haricinde. Bıraktım dedim de bırakmadım bu arada. En azından kafa yapımı kurmaya çalıştığım şeyi anlatıyorum şu anda size. Sizin ihtiyacınız neyse aslında karşınızdaki kişiye de onun ihtiyacı da oymuş gibi davranıyorsunuz. Benim hayatta gözlemlediğim kadarıyla insanları en çok güldüren kişiler genelde gülmeye en çok ihtiyacı olan insanlar oluyor. Ya da insanları en çok anlamaya çalışan ve onların bütün duygularını önemseyerek dinleyen kişiler aslında dinlenmeye en çok ihtiyacı olan insanlar oluyor. O yüzden biz aslında hep kendi yaşadığımız çerçevede insanlara bir şekilde davranma yolumuzu seçiyoruz. Ve bunu ben de yapıyorum mesela.
Ama bir noktada şunu fark ettim. Demek ki o kişi doğru kişi değil ve bu illa şeyi gerektirmiyor. O kişiyle iletişimini kesmeni ve diyelim ki Ayşe diye biri var hayatında. <laughs> Ayşe'yi gerçekten çok seviyorsun. Vakit geçirirken de çok eğleniyorsun. Ama mesela benim bazı şeylerim vardır. Atıyorum ben o an ortamda bir üzgünsem en yakınım olan kişi onu fark etsin isterim. Ya da ben ona baktığımda o benim gözümden anlasın isterim. Ama Ayşe bunu yapamıyorsa belki de sorun yalnızlık değildir ama kendime yeterince benzeyen ya da benim ihtiyaçlarımla örtüşen insanları barındırmıyor olmamdır. Yani mesela biriyle çok iyi bir şekilde eğleniyor olmanız ya da biriyle çok fazla eğleniyor olmanız o kişinin sizin en yakın arkadaşınız olacağı anlamına gelmez. Bazıları çok iyi bir dinleyici olabilir ama sizin belki de nasıl dinlenmek istediğiniz farklı. Ya bunu anlatabildim mi bilmiyorum. Ama sadece insanları artık bir noktada yanlış ya da doğru, hatalı ya da değil şeklinde ayırt etmeyi bıraktım. Yani hayatıma uyum sağlıyor ya da sağlayamıyor şeklinde bakmaya başlıyorum. Ve bunu bu şekilde bakmaya başladığımda şunu fark ettim. Gerçekten dışarıda benim gibi, yani benim kafa yapıma sahip farklı insanlar var. Sadece bazen insanları keşfetmek çok zor olabiliyor ve bu noktada o küçük içinde bulunduğunuz çevrenin içinden çıkmak da çok zor olabiliyor. Ve benim psikoloğum hep şey derdi. Bir durumun içindeysen, içinde çıkamadığın bir durumun içindeysen bunu aşmanın ilk adımı fark etmektir demişti. Ne alakası var bilmiyorum. Yani uzun lafın kısası şu ki iyi birini gördüğümüzde ya da anlayışlı birini gördüğümüzde bu kişinin bizim en yakın arkadaşımız olabileceğini düşünmemiz. Ama hayır, bir insan çok anlayışlı, çok iyi kalpli, yardımsever olabilir ama hala hayatımıza uyum sağlayamıyor olabilir ya da hayatımızdaki ihtiyaçlarımız çakışmıyor olabilir. Bu noktada o insan sizi davranacağınız gibi davranmadığında işte kendinizi yalnız hissetme durumu başlıyor. En azından durum bende bu şekilde. Sizde böyle mi oluyor bilmiyorum. Kalp. Çok alınganlık yapıyorum ve bunun kötü olduğunu da farkındayım ama kurtulamıyorum. Genel olarak düşündüğüm birkaç şey söyleyeceğim ama alınganlık üzerine konuşmayacağım. Genel olarak bazı huylarımız hakkında konuşacağım. Çok bunu spesifik bir şekilde anlatmayacağım çünkü benim biraz bir tık aile travmalarıma dayanıyor, tamam mı? O yüzden bunu bir tek üstü örtülü bir şekilde anlatacağım. Katlanamadığım bir insan tipi var. Nasıl diyeyim size? Parfüm sıkan insanlar mesela diyelim ki, tamam mı? Parfüm sıkan insanlara karşı böyle bir takıntım yok bu arada. Farz misal konuşuyorum. Ya bir insan parfüm sıktığında aslında o parfümün sıkışı bana dokunmuyor. Yani benim hayatıma hiçbir etkisi yok. Hiçbir şey de yok. Mani de olmuyor hiçbir şeye. Ama garip bir şekilde içime öyle bir sinir geliyor ki mesela o insan o parfüm sıktığını gördüğümde parfümden rahatsız olduğum için de değil. İçime bir sinir geliyor. Diyorum ki niye parfüm sıkıyor mesela. Çok saçma şu an farkındayım ama anlamaya çalışın. Ben mesela benim psikoloğumun yine bana söylediği şöyle bir söz var. Ve ben bunu hayatımın gerçekten merkezine resmen oturtmuş vaziyetteyim. Eğer bir insana zararım dokunmuyorsa, eğer Onun hayatına bir müdahalede bulunmuyorsam, ucun onu dokunan hiçbir olay yoksa ve o insandan karşılık olarak nefret görüyorsam ya da sevgisizlik görüyorsam bu kişinin kendisiyle alakalıdır demişti bana. Ve özellikle bu benim mesela YouTube'da ben çok iyi yorumlar alıyorum ve çok teşekkür ederim ama çok kötü yorumlar da alıyorum kimi zaman ve gerçekten ağır, hani ben sana bunu nasıl hissettirmiş olabilirim? Ama o noktada gerçekten şunu fark ettim ki bu onunla alakalı. Yani hayatımızda bizi rahatsız eden, bizi sinirlendiren, üzen bazı şeyler var ve bazen bu şeylere anlam veremeyebiliyoruz. Çok küçük şeyler olabiliyor bunlar. Ben bunların hayatımızdaki başka yerlere bağlı olduğunu düşünüyorum ve bunu fark etmenin bence en önemli adım olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü kendinizi bir kere daha iyi anladığınızda bunu bir kusur olarak görmektense kendi özelliğiniz olarak görüp bunu aşmanız çok daha kolay oluyor. Kendini alıngan ya da o şekilde bir kalıba sokmana gerek yok. Seni üzen, rahatsızlık veren bazı sözler olabilir. Bunun sebebini bul. Bu sözler neden sana rahatsızlık veriyor? Çünkü alınganlık yaptığını düşünüyorsan, tabirimde alınganlık şudur. O kadar büyük bir olay olmamasına rağmen fazla tepki gösterecek kadar üzülmek ya da rahatsızlık duymaktır bu konudan. Neden bu konuda rahatsızlık duyduğunu bulmaya çalış. Yani kendini ben alınganım şeklinde yargılayarak olaya bakma. Bunun en başına git. Aklına ne geliyorsa. Çünkü gerçekten bugün psikolog <laughs> randevum vardı. En aptal bir rüyadan nerelere geldik inanamazsınız. Ya o kadar salak ve saçma bir rüyaydı ki hiçbir mantığı yok. Birini gördüm rüyamda, tanıdığım birini. Geldi yanağımı okşadı. Sonra dedi ki yanakların yumuşakmış ve rüya bitti. Ama o rüyadan biz nerelere geldik aklınız almaz. Yani demek istediğim şey, çok konudan konuya atlıyorum ama bilmiyorum cevap da oluyor mu? Genel böyle bir muhabbet ediyorum kendimce. Üzgün olduğumu paylaşmakta zorlanıyorum ama iyi ki varsın, iyi geliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. Özellikle benim de biraz böyle nasıl desem kendimde gördüğüm soruları seçiyorum sanırım. Çünkü bu konuda paylaşacak daha çok şeyim oluyor bu arada. Ve yorumlarla gerçekten sizin de bu konularda ne düşündüğünüzü duymak istiyorum. Çünkü çok bilinç akışı bir şekilde konuşuyorum burada. Ama ya saçmalıyor da olabilirim. Çok saçma yerlere gidiyor da olabilir. Sadece bence böyle bir konuşmaya iki tarafında ihtiyacı olabilir. Belki şu an makyaj yapıyorsundur. Belki yemek yiyorsundur. Kafan ve arkada bir şey çalsın diye açmışsındır yani. Neyse. Soru neydi lan? Heh. Üzgün olduğumu paylaşmakta zorlanıyorum. Benim bu o kadar şey artık fiziksel hareketlerime de yansımıştı ki şu boyuta gelmişti. Mesela birinin bana bir şey ısmarlamasına asla izin vermiyordum. Yani hani diyelim ki taksiye bindik, tamam mı? Taksi 20 lira tuttu. O zamanlar tabii ekonomi <laughs> hangi yılmış bu ya? O taksiyi ben ödeyeceğim. Yani illa bölüşmeyeceksek yarı yarıya o taksiyi illa ben ödeyeceğim. Ama bu şey gibi değil, altta kalmamak gibi değil. Yani nasıl desem sanki birinin benim için bir şey yapıyor olması bana çok büyük bir yük ve böyle telafi etmem gereken bir sorumlulukmuş gibi geliyordu. Ben insanlarla problemlerimi paylaşamadığımı aslında nasıl hissediyorsunuz biliyor musunuz? En azından kendi deneyimimi anlatıyorum. Sürekli kendi düşüncelerimin içinde boğuluyorum ve insanların hiçbiri beni anlamıyor gibi geliyor. Yani ne kadar anlatırsam anlatayım sanki derdimi onlara geçirebilecek kelimeler henüz bulunmamış gibi geliyordu.
Oysa ki böyle çok kompleks ya da absürt dertlerim olduğu için değil. Ama o an hissettiğim duyguyu anlamaları hiçbir şekilde mümkün değilmiş gibi geliyordu. Hala da öyle geldiği durumlar var ama dediğim gibi fark ettim. Ve bu gerçekten bana çok iyi geldi. Ne olursa olsun insanlarla paylaşmam. Derim ki ben bunu halledeceğim zaten. Yani artık mesela şu güveni de getirdi bana. Kendi kendime bu işin içinden bir şekilde çıkacağım. Yani bu işin içinden sen ya çıkacaksın ya çıkacaksın. Hani artık bu kafa yapısına gelmiştim. Psikoloğumla konuşunca bunun insanlara bir şeyleri paylaşamamak, sürekli vermek ama almak konusunda çok tedirgin olmak olduğunu fark ettik. Benim tabii ki mesela çok fazla hayatımda sosyal medyanın çok büyük bir etkisi var. Ve mesela zorlandığım pek çok şey ya da ya çok küçüklükten beri bu işi yaptığım için aslında pek çok şey oraya bağlanabiliyor. Mesela bu benim için şöyleydi, az önce, yani çok önce, az önce değil mi 20 dakika önce anlattığım bu aile olayı vardı ya, mesela her şeyi kendim yapmak zorunda kaldım. Çünkü onların bir desteği yoktu ve bu konuda bilgileri de yoktu. Yani kendi kendime, ha bir de mesela şöyle garip bir şey de vardı. Ya özellikle yazarlığa adım attıktan sonra bunu çok daha yoğun hissettim. Düşünsenize hafta sonu 40 yaşındaki yayın evi sahibi, 40 yaşında mı bilmiyorum yayın evi sahibim de. <laughs> Şimdi video izliyormuş diyormuş anne ben 40 yaşında mıyım? Ya koskoca yayın evi sahibi adamla yemek yiyorum, para konuşuyorum. Sonra hafta içi okula geliyorum, liseye gidiyorum. Bak sorun şu, nerede olduğumu anlayamadım. Mesela benim bir yıl önce şöyle bir problemim vardı. Hiçbir yere ait gibi hissetmiyordum. Çünkü hafta sonu yetişkin rolü yapman gerekiyor. Hafta içi geldiğinde liseli bir ergen olman gerekiyor. Ve bu sorumluluklar birbiriyle çok, roller çok çatıştı birbiriyle, anladınız mı? Nereye bağlayacaktım bunu? Yani genel olarak bir şeyleri sürekli kendim yapmaya, kendimi alıştırdığım için bir noktada bu şu gibi geldi. Kimse bana yardım edemez. Yani birinden yardım istemek kötüdür. Ya da kötü olmasa bile bunun bilincinde olmadan kimsenin bana yardım edemeyeceği, kimseden yardım isteyemeyeceğim, sanki yardım istemek başkasına bir yük bindirmekmiş gibi olmuştu. Bazen harekete geçmek için illa birinin bizi tutup bunu yap demesi gerekiyor. Çünkü kendiniz içten o kararı aldığınızda o kararı yapamayacaksınız ya da kendiniz o kararı aldığınız için hala sorgulamaya devam edeceksiniz. O yüzden mesela bana psikoloğum derdi ki yap, yani bir şey iste ve seni reddetsin. Bırak seni reddetsin. Gör o durumda ne oluyor? Yani ne hissediyorsun? O kadar çünkü artık mesela bir duyguyu yaşayamadıkça o duygu tabu haline geliyor. Mesela birinden hiç kazık yememişseniz kazık yemek sizi o kadar korkutur ki çünkü o duyguyu yaşamadı. Mesela ben de bu özellikle belirsizliğe katlanamayan insanlarda. Çünkü o duygu olduğunda o durum gerçekleştiğinde ne yaşayacağım? Nasıl bir durumun içine gireceğim? O yüzden yap, bir kere yardım iste. Ya bırak seni reddetsin ve bırak sana yardım etmesin. Ya da yardım etsin ama hiçbir işe yaramasın. Oh, we are the woods, yara we are the woods, yara we are the woods, yara we... Of, bunu da böyle bir sarmıyor ki bu kadar çok yeni tatlı tatlı.
Bu ne be, bok gibi. Bu benim bu arada, ay kafama odaklanana kadar, bu benim bu arada en sevdiğim jelibon dünya üzerindeki. Bunu ölene kadar yerim. Bu soruları bu arada psikoloji okuyacağım ya ben. Acaba psikoloji okuduktan sonra bir kere daha mı cevaplasam aynı soruları? Bakalım ne düşünüyorum lan? Bir şey katabilmiş miyim kendime? Hiç tanımadığım, sadece rüyamda bir kere gördüğüm birisini ölesiye özlüyorum. Keşke bana rüyanı anlatsaydın ve sana üstün psikoloji öğrencisi beynimle <laughs> bir çıkarımlarda bulunsaydım. Rüyaya git yani, gerçekten tanımadığın birini mi özlüyorsun? Yoksa o tanımadığın birini rüyanda öyle bir konuma gördün ki o konumda birini bulmak mı sana özlem duydurtan şey? Bir bağırıyor okulun bahçesinde. Gece 12.30. Umarım yanındaki kız da benim için demiyordur bu saatte ne anlatıp duruyor diye ama gerçekten neye bağırıyorlar? Ay benim cam da erkek yurduna bakıyor. Ay Erko'nun biri. Ay gördü beni. Kapat. Vallahi gördü. Ay manyak tam da camdan bakıyormuş, gördü beni. Neyse. Ay bir su da içeyim mi? Ağzım her yerim kurudu. Bir de yanaklarım al al oldu ha. Acaba kamerada çıkıyor mu? Yemin Heidi gibiyim şu anda. Ben Keloğlan'a da benziyorum. Anacığım. Garip hanım. Canım anam, garip hanım. Bir seneli hayatımda çok sevdiğim birisi vardı. O da beni çok seviyordu ama bir türlü olamıyorduk. Birbirimize iyi gelmiyorduk. Bu düne kadar böyleydi. İkimiz de ağlıyorduk. Dün dedim ki kendi kendime bitmesi gerekiyor. Bir yazı ayarladım. Onu atıp bitirdim. Öyle kötü hissediyorum ki en doğrusunun bu olduğunu biliyorum ama yine de. Bu aslında daha önce şu yalnızlık sorusuna söylediğim şeye bir tık çıktığını düşünüyorum ben bunun. Bir insanın iyi biri olması hayatımız için doğru biri olduğu anlamına gelmiyor. Aslında bunu anladınız ve bunu şu an bu videoda söylüyor olmak bir tık garip gelecek ama bunu lütfen yorumlara çok böyle dallandırıp budaklandırmayalım ve bu videonun sanki en önemli konusu buymuş haline gelmesin ama içinde bulunduğum bir ilişki var. Bunu aslında pek çoğunuz tahmin ediyordu. Ve ya birçoğunuz hatta çok emindi yani gerçekten o nasıl olduysa onu anlamadım. Ve hani ben isim vermeyeceğim. Zaten tahmin ettiğiniz tek bir kişi var genel olarak. Ben çok fazla bunu sosyal medyaya yansıtmak istemiyorum. Çünkü işin içine sosyal medya girdiği zaman o ilişkinin içine 200 bin hatta 250 bin insanı dahil ediyor olmak. Yani size karşı bir sorumluluk yaşamak istemiyorum bu ilişkiyle alakalı. Anlatabiliyor muyum? Yani bir tartışma yaşadığımda, o kişiye kırgın olduğumda, o kişiyle mutlu olduğumda sanki bir noktada bunu paylaşmak sürekli izahını vermek gibi de oluyor. Ya bilmiyorum, sadece kendimi biraz daha böyle özel hayatımda kalsın. Taylor Swift'in bir sözüyle hemen bu konuda kendimi aka çıkartıyorum. Romance is not dead if you keep it just yours. O kişiyle çok uzun zamandır bir beraberlik içindeyiz. Yani 4 yıllık kadardır. Çok küçükken başladı aslında. O yüzden hani Böyle şey beraber büyüdük gibi bir şey oldu. Belki bu videoda bunları açıklıyor olmam o kişi için de çok garip bu arada. Yani bunları konuşuyor olmam. O yüzden şimdi bu konu benim için çok konuşması zor bir konu, tamam mı? O yüzden yavaş yavaş devam edelim. Mesela bu insanla 4 yılımı geçirdim ve o insanın ne kadar çok sevdiğimi ve benim için çok değerli bir noktada olduğunu net bir şekilde hissediyorum. Hani sevgi fiziksel olarak hissedebildiğiniz bir nokta vardır ya. O insana karşı böyle bir duygum var. Ama bazı noktalar geldiğinde mesela biz o kişi çok yani böyle ayrılıp barışmalarımız oldu hep ilişkimizin içinde. Dönem olarak uymayabilir. Mesela bizim ilişkimizin en zor kısmı bence şuydu. Çok küçük yaşta başlayıp yani 14 ile 18 arasında bir ilişki sürdürdük ve 14 ile 18 bireyin tam artık hani karakterini değiştirdiği, etrafından en çok etkilendiği belki de ve yavaş yavaş tam bir karakter oturtmaya başladığı zamanlar. Dolayısıyla bu 4 yıl içinde mesela ben de çok değişmişimdir illaki ve o da çok değişti. Ve bu illa kötü bir yönde olmak zorunda değil, yani seni tanıyamıyorum raddesine gelmek zorunda değil. Hayır, büyüyoruz ve büyümenin getirdiği bir değişme kaçınılmaz. Ama dediğim gibi mesela o insan doğru insan olduğunu bilmeme rağmen ve kendimden de şüphe hiç etmememe rağmen bazen hayattan beklentilerimiz ve o dönemki hayata bakış açımız birbiriyle uymayabiliyor. Bu tekrar insanlara karşı olan beklentiniz ve ihtiyaçlarınızla alakalı. Ve bu beklentileriniz ve ihtiyaçlarınız illaki kafanızda kurduğunuz kurallar şeklinde olmak zorunda değil. Bu sizin bilinçaltınızda da bazı ihtiyaçlarınız ve yaklaşım biçimleriniz var insanlara. O dönem o insan yanlış bir şey yapmıyor olabilir. Siz de yanlış bir şey yapmıyor olabilirsiniz. Ama birbirinizden beklentileriniz farklı olabilir ve bu iki taraf için de bir suç ya da kusur değil, anladınız mı? Ulaş'ın da bu videoyu izleyecek olması bir tık beni geriyor çünkü yanlış anlamasını da istemiyorum ama tabii annem benim bu videodan sonra arayacak ve diyecek ki neden bu kadar detaylı anlattın her şeyi. Allah'ım çok zor. Kimse beni aramasın bu videodan sonra. Özellikle baba lütfen bu videoyu izliyorsan beni lütfen ara. <laughs> Diyormuşum, sonra babam bana küsüyormuş. Ve bence bu noktada çok cesur bir adım atmışsın. Çünkü sevginin olduğu bir yerde uyuşmadığını fark edip o insanı hayatından çıkarmak gerçekten çok zor. Psikolojik olarak iyi hissetmediğimi aileme anlatamıyorum. Hiçbir şeyden haberleri yok. Gelmiş senin ne derdin olabilir ki diyorlar. Sınav senemdeyim ve kendimi hazır hissetmiyorum sınava. Çalışmakta çok güçlük çekiyorum. Sınav süreciyle alakalı zaten bütün hislerimi paylaştığım bir video çekmiştim sizlere ve yani o videoyu bir daha asla açıp izlemedim. Çünkü benim için bu kadar ve muhtemelen bu videoyu da mesela bir daha açıp asla izlemeyeceğim o psikoloji bölümünden mezun olana kadar. Çok özel ve o dönemin duygularını yaşayamadığınızı anlayamayacağınız duygular çünkü onlar. Sorun neydi? Ya ben konudan konuya çok mu atlıyorum? Ne anlatıyorum? Bu ülke çok şu dönemde ne yazık ki istediğimizi yapmamıza ya da imkanların bol bol etrafımıza sunulduğu bir dönem yaşamıyor bu ülke. Hepimizin kendi dünyalarının dertleri var ve bu bir diğerinin anlayabileceği bir şey değil. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben artık durumlara şu şekilde bakıyorum. Benim derdimin bir başkasının nasıl göründüğü önemli değil. Çünkü sonuçta O durumun içinde ben yaşıyorum. O durumu ben deneyimliyorum. Ve mesela benim yaşadığım aynı olayı yaşayalım. Benim verdiğim tepkiyle şu anda senin kamerayı, yani kamerayı şu an beni izleyen senin vereceğin tepki aynı olmaz. Çünkü bizim yaşanmışlıklarımız farklı. O olay benim hayatımda çok daha farklı bir yere dokunuyor olabilir. Senin hayatında çok daha farklı bir yere dokunuyordur. Hiç farkında olmadığın başka bir travmana dokunuyor olabilir. Dolayısıyla insanların olaylara verdikleri tepkiler onların kendi iç dünyalarıyla, kendi kafesleriyle alakalıdır. Anladınız mı? Kafesin dışından bakan birinin içinde hissetmenin ne demek olduğunu anlamasını beklememelisiniz. Yani insanlara kendinizi anlatmaya çalışmayın gerçekten. Çünkü kimse sizi anlamayacak ve kimse sizi anlamak zorunda değil. Bir şey üzülmüşseniz üzülmüşsünüzdür. Bunu neden üzüldüğünüzü anlamaya çalışın. Yani bence olay insanın gerçekten kendine ne kadar anlayabildiğinden geçiyor. Genel olarak gerçekten <laughs> ülkenin galiba %99'u kendini bok gibi hissediyor. Ya ben gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü mesela bu şekilde birbirimizle paylaşabileceğimiz ve konuştuğumuzda size tavsiye verebileceğim bazı konular var. Ama gerçekten yazdığınızda benim de böyle okuyup ya ben bu insana nasıl iyi geleceğim, yani ne yapacağım da iyi geleceğim deyip böyle işin içinden çıkamadığım pek çok durum var ve buna gerçekten çok üzülüyorum. İçinde bulunduğumuz şartlarda özellikle aile yapılarında, bazı aile yapılarında engellendiğinizi biliyorum en azından bazılarınızın. Ya da bir şeyleri yapmak isteyip yapmanıza engel olacak kişilerin hayatınızda bulunduğunu biliyorum. Bu sizin vücudunuzla alakalı tercihleriniz olabilir. Bu sizin hayatınızla alakalı okul tercihleriniz, her şeyiniz olabilir. Şu anda yazdığım kitap da aslında bu duygulara çok yakın bir kitap. Onun ismini size çok yakında açıklayacağım. İKK diye bir kısaltılması var. Onu sürekli Instagram'da paylaşıyorum. Bana biraz kızıyorsunuz artık neden açıklamadın diye ama aslında şöyle oluyor. Bu dile getiremediğim ya da tam olarak kendimi ifade edemediğim tüm bu duygular farklı karakterlerde, farklı kurguların içinde yer buluyorlar kitaplarımda. Bunu bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü her zaman bu tarz konuşmaları yapma şansımız olmuyor. Bazen ben saçmalıyorum ama bir de o karakterlerin yaşam hikayesi içerisinde bir şeyleri gördüğünüzde bence bir nasihattan çok daha iyi oluyor. Ama bu duyguların içimde var olduğunu bilin. Ve özellikle bu duyguları konu alan bir kitap yazdığım için şu anda kendimi çok daha şey hissediyorum. Bu konuda algıları açık ve tetiklenmiş hissediyorum diyeyim. Bugünkü videoyu burada bitireceğim. Biraz uzun mu oldu, sıkıcı mı oldu bilmiyorum ama buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen aşağıda size duygularınızı paylaşın. Bir işe yaradı mı bilmiyorum. Bir boka yaramamış olma ihtimali de çok muhtemel. Sadece biraz böyle ben de içimi dökeyim istedim. Siz de içinizi dökün istedim. Jelibon <laughs> canınız çektiyse <laughs> yani artık bana beddua etmişsinizdir zaten. O noktada yapabileceğim maalesef ki bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Aklımdasınız. Kendinize iyi bakın. Yok dur. Düzgün kapanışımı yapacağım. Şunu kapatayım. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.